Son yıllarda mağazaların yerini alan internetten alışveriş hem zamanımızı daha verimli kullanmamızı sağlıyor hem de daha çok ürüne ulaşabilmemizi sağlıyor. Alışveriş yaparken gördüğümüz ürünler fotoğrafçılar tarafından özel ekipmanlar ile çekildiği için ilk bakıldığında gözümüze çok güzel görünüyor. Fakat bazen maalesef beklentilerimizin çok altında ürünler ile karşılaşabiliyoruz. İşte bunlardan birkaçı. Romantik olayım derken madara da olabilirsiniz. İlk bakıldığında ne kadar da güzel duruyordu oysa ki. Biraz rengi fazla kırmızı, biraz taşı az, biraz da özensiz sadece. Pek bir farkı yok aslında. Buzdolabını kesin başka biri aldı herhalde. İki çocuğuyla birlikte kampa çıkmak isteyen babanın hazin sonu. Hayal ettiğim ve gerçekte olan. Michael Jackson bu fotoğrafı görse herhalde bir daha ölmeyi tercih ederdi. Koltuk siparişi gelen adamın o yüzündeki sevinci gerçekten paha biçilemez. Bu ayıyı yolda galiba biraz pataklamışlar. Artık online internet alışverişine güvenebilirsiniz.